Zihinsel engelli bireyler de arzulanmak isterler. Arzuları vardır. Sevilmek isterler, dokunulmak isterler. Toplumda bir genel yaygın şöyle bir kanı var. Diyor ki zihinsel engelli bireylerin cinselliği olmaz. Ama aslında bu gerçek değil. Bu bireyler de ergenliğe girer, hormonları çalışır, arzu hissederler. Yok saymamamız gerekiyor. iki bin yirmi iki yılında bir araştırma yapılmış. Bu araştırmaya göre zihinsel engelli gençlerin yüzde yetmiş sekizi cinselliğe dair soruları soruyor ama yalnızca yüzde on beşi sağlıklı bir cevap alıyor. Yani yüz bireyden yetmiş sekizi soruyor. Yani bedenindeki değişimleri fark ediyor, hormonlarını fark ediyor, duygularını fark ediyor ama ne yazık ki yüzde on beşi bir cevap alabiliyor. İşte bu bireylerin beyinleri duygu üretme noktasında bir engelleri yok. Zihinsel engelleri olabilir ama duygusal engelleri yok bu bireylerin.